Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu süreçte esnafımızın geçici faaliyete başlaması için burada AFAD'ımızla işbirliği içerisinde geçici çarşılar oluşturuyoruz. Şu an 2500 üzerinde planlanmış iş yeri, geçici çarşı var. Çarşılarda iş yeri var. Bunun 1500'ü tamamlanmak üzere. Bunların birçoğu da teslim edildi. Bugün de 262 iş yerinin kura çekimini yapıyoruz. Hamdolsun güzel bir süreç gidiyor. Burada tabii oluşturduğumuz geçici çarşılarda bir öncelik, bir kural koyduk. Burada kaymakamlıklarımız da sağ olsun, onlarla beraber oluşturduğumuz bir ekip çerçevesinde özellikle oluşturulan alan içerisinde, yani o alanda en uygun alan hangisi ise oradaki esnafımızın öncelikle müracaatını alıyoruz. Burada şartlardan bir diğeri de iş yeri yıkılmış, ağır hasar veya acil yıkılacaklara öncelik veriyoruz. Bir diğer önceliğimizde de eğer o çarşı yerinde daha önce iş yeri varsa kiracı ve mülkiyet sahibine bakılmaksızın onlara kura dışı, hak sahibi direkt olarak kura çekmeksizin o iş yerlerini onlara veriyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi oda başkanlarımız, ilgili sektör oda başkanlarımız, esnaflarımızın huzurunda arkadaşlarımız kuraları çekiyor. Esnafımıza iş yerlerini teslim ediyoruz. Kurada çıkmayan yerler için de yeni iş yerleri oluşturduğumuzda onları da inşallah geçici iş yeri sahip etmeye gayret ediyoruz. Tabii ki zorlu süreçler yaşadık. Hamdolsun bunu devletimizin, milletimizin büyük bir işbirliğiyle, gayretiyle aşıyoruz. İnşallah bu yaraları hep birlikte aşacağız. Daha güzel günler ulaşmış olacağız diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.